Yıldırım ailesi hayırda yarışmaya devam ediyor. Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım'ın ve babası iş insanı Hacı Cemil Yıldırım, sanat ve iş dünyasından birçok isimle beraber bugün Ankara Pursaklar Yıldırım Kent bölgesinde yaptırdığı Yıldırım Beyazıt Camii ve Külliyesi'nin açılışı dualarla gerçekleştirildi. Açılışa Pursaklar Kaymakamı, Ankara Müftüsü Hasan Çınar, Pursaklar Belediye Başkan Vekili, Pursaklar İlçe Müftüsü, AK Parti İlçe Başkanı, AK Parti Belediye Meclis Üyeleri, Ankara Büyükşehir Belediyesi Eski Belediye Başkanı Melih Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediyesi Belediye Meclis Üyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Adnan Peker, Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi ve birçok siyasi parti temsilcisi ve Yalova Müftüsü katılım sağladı. İstiklal Marşı ve şehitler için saygı duruşundan hemen sonra Kur'an tilavetiyle katılımcılara Kur'an-ı Kerim'den ayetler okundu. Kur'an tilavetini Mehteran Marşı takip etti. Seçilen mehter marşlarıyla katılımcıların duygularına hitap edilen açılış programında Ankara İl Müftüsü'nün cami yapma ve yaşatma noktasındaki etkili konuşması katılımcılardan tam not aldı. Davetli listesinde protokol konuşmalarının ardından plaketler verildi. Toplu açılış kurdalesi kesilip, kesilen parçalar günün hatırası olarak alındı. Program hayırsever Yıldırım ailesinin tüm davetlilere ve katılımcılara yemek ikramı ile son buldu.
Mehterbaşı. Hey hey!
Yıldırım Beyazıt Camii'nde açılış programında plaket listesi Hacı Cemil Yıldırım ve Doktor Erdoğan Yıldırım, İbrahim Melih Gökçek Ankara önceki Büyükşehir Belediye Başkanı, Burak Gökdoğan, Recep Gelinkaya, Metin Ulu, Mümin İçyar, Erhan Karabağ, Seyit Reşadi, Adnan Beker, Cemal Çıkrık Emekli Müftü, Nihat Sevir İlçe Müftüsü, Mehmet Yıldız Kaymakam, Ertuğrul Çetin, Hamdi Keskin, Sami Cebeci, Recep Çetin ve İsa Ünal plaketlerini aldılar. Açılış sonrası Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, basın mensuplarına bir açıklama yaparak şu ifadelere yer verdi.
Türkiye'm Gazetesi ve Serhat TV'ye çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Kafkas Haber Ajansı burada Kars'tan bizi yalnız bırakmadı. Kars'tan geldi. Evet, Başkent Postası, unuttuk onu. Başkent Postası'na size de çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Müftü Bey herkes gerekenleri söyledi.
Tabii Yüce Rabbimin evi Allah'ın izniyle muhakkak tamamlanacak. Böyle güzel bir eserde de başta babam Cemil Yıldırım, Hacı Cemil Yıldırım'ın çok çok emeği var. Bizler de evlatları olarak inşallah biz de elimizden gelen bir şeyler varsa yardımcı olmaya çalıştık. Emeği geçen burada herkese ama başta dernek başkanımız Şerafettin Can abime, onun yönetimine ve ekibine hakikaten kışın yazın demeden sıcakta soğukta her zaman burada 8-10 yıldır hala güzelleşmesi için elinden gelenleri yapıyor. Ben başta Hacı Cemil Yıldırım babama, ailemize, Şerafettin abiye ve emeği geçen belediye başkanlarına, kaymakamlara, müftülerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki böyle güzel eserler çıkarıyorlar ortaya. İnşallah daha güzel günlerde, daha iyi işlerde hep beraber olmak.
من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة.
Evet, Kur'an-ı Kerim tilaveti için Ehl-i Beyt Kur'an Kursu Usta Öğreticimiz Sayın Halil İbrahim Bal hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Saygılar sunuyoruz kendilerine de teşekkür ediyoruz. Evet, konuşmalarını yapmak üzere Cami Dernek Başkanımız Sayın Şerafettin Can Başkanımız, şöyle güçlü alkışlarınıza sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Kalkalım, kalkalım, kalkalım. Bundan sonra Şerafettin Hocam'dan.
Selamun Aleyküm. Hepinize hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Müftüm, Sayın Parti İl ve İlçe Başkanlarım, yöneticileri, Pursaklar Büyükşehir Meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Cümleten hoş geldiniz. Yıldırım Beyazıt Cami ve Külliyesi'nin açılış programı başlamış bulunmaktadır. 2014 yılında temelini attığımız, şükürler olsun ki siz kıymetli hemşehrilerimizin destekleriyle bugün açılış programını yapmaktayız. Camimiz 7 tane bağımsız bölümden müteşekkildir değerli katılımcılar, Sayın Kaymakamım. 4-6 yaş Kur'an kursu ve Turan Yıldırım Kur'an kursu ve Büyük Bayanlar Kur'an kursu. 5 nolu Emin Yıldırım Sağlık Ocağı. Pursaklar Belediyesi Cemil Yıldırım Aşevi.
Bir de ticarethanemiz var, marketimiz burada. Yıldırım Beyazıt Cami Külliyemizden bu caminin yapımında maddi manevi destekli olan kardeşlerimizin isimleri var burada. Bize 50 milyara kadar katkıda bulunan kardeşlerimize plaket takdim edeceğiz arkadaşlar. Dönemin Pursaklar Belediye Başkanı, özür dilerim. Dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek Beyefendi şu anda programımıza katılmak bulunmaktadır. Dönemin Pursaklar Belediye Başkanımız Selçuk Çetin, dönemin MHP Büyükşehir ve Pursaklar Meclis Üyesi Metin Ulubey. Bunlar katkıda bulunan bize arkadaşlar, camimize plaket vereceğimiz isimler. Meclis üyemiz İYİ Parti Grup Başkanı Vekili Adnan Beker, Sayın Naci Tokuş, Sayın Seyit Reşadi, Sayın Seyit İmir, Sayın Erhan Karabağ, Sayın Mümin İçyar, Sayın Erdoğan Yıldırım, Merhume Hüsamettin Sancar, merhum Hüsamettin Sancar, merhume Hatice Yılmaz. Hatice Yılmaz bu minareler yaptırdı değerli kardeşlerim. Şu anda da ahirete intikal etmiş bulunmaktadır. Ve bizleri her türlü konuda yardımcı olan tek Pursaklar Belediye Başkanı Sayın Ertuğrul Çetin, çok teşekkür ediyorum. Bizleri çok günümüzde yalnız bırakmayan siz değerli halkımıza minnettarım. Hepinize saygılar sunuyorum. Burada bir kişinin ismini özellikle zikretmek istiyorum. Temelinden çatısına kadar bizleri yalnız bırakmayan değerli büyüğüm Cemil Yıldırım abime çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Her türlü, her zaman yanımda oldu, bugün dahil. Size
Ankara Müftüsü Doktor Hasan Çınar, açılışta bir konuşma yaparak şunları kaydetti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalarını yapmak üzere mikrofona teşriflerini arz ediyorum.
Ha? Yok. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi münşi halkı min adem. Sümme salatu alel muhtar fil gılal. Değerli kaymakamım, değerli belediye başkanım, çok değerli Ankara'mıza yıllarca hizmet etmiş, ömür vermiş Melih Gökçek Başkanım, değerli Pursak'ın eşrafı, Pursakların eşrafı, uzaktan yakından bugün bu hayırlı işe icabette bulunmak üzere, icabette bulunan, gelen, teşrif eden hanımefendiler, beyefendiler. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz efendim. Allah-u Teala ayet-i kerimede, hocam da okudu burada. İnnemâ ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahir ila ahir ayet. Mescitleri, Kur'an'da mescit geçer camiler, camileri Allah'a iman edenler, ahirete iman edenler, gönlünde Allah muhabbeti korkusu olanlar yaparlar, yaptırırlar, inşa ederler. İmar ederler. Peki bir diğer ayette ne dedi hocamız? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ. Daha zalim bir kimse var mıdır Allah'ın adının anıldığı camilere engel olanlardan, camileri harap edenlerden daha zalim kimseler var mıdır diye hemen hocamızın, hafızımızın okuduğu peşine gelen ayettekinin de manası budur. Elhamdülillah. Gökyüzünden baktığınız zaman bu cennet vatanın kalem gibi minarelerini gördüğünüz zaman herhangi bir, yani bu ülkeyi tanımasanız diye yukarıdan dersiniz ki ha ya burası bir İslam ülkesidir ya. Burası bir İslam ülkesidir. Şu minarelere bakın. Belli ki buranın halkı Müslümandır diye hemen anlarsınız. O yüzden Allah camilerimizi, minarelerimizi yaptıranlardan razı olsun. Her birisi bir alamettir, bir simgedir, bir şairdir diyor. Şimdi başkanım ne güzel söyledi. Minareleri yaptıran hanımefendi ahirete irtihal eylemiş. Hanımefendiler, cömert hanımlar, görüyor musunuz? Gitmiş bu dünyadan ama öyle bir sadakayı cariye bırakmış ki kıyamete kadar onun amel defteri kapanmaz diyor Peygamber Efendimiz. Üç kimsenin amel defteri kapanmaz. Salih evlat bırakan, bir ilmi eser bırakan ve bir de sadakayı cariye bırakanlar. O yüzden hanımefendiler, bakın siz de gideceksiniz, biz de gideceğiz. Hanımları da teşvik için söylüyorum. Bulunduğunuz yerde bir okul yaptırın, bir sınıf yaptırın, bir minare yaptırın caminin minaresini, şadırvanını yaptırın. Adınızı koymak koymak o çok mesele değil. Peygamber Efendimiz sağ elin verdiğinden sol elin haberi olmasın diye buyuruyor. Hatta ecdadımız öyle yaparmış ki böyle sağ elini böyle arkaya koy, kimse haberi olmasın, sağ elinden verince sol elini arkaya görmesin diye. Hakiki manada ama bu hadis mecazi manadadır.
Sen dünyadayken yaptığın hayır hasenatı anlatma. Çünkü Allahu Teala da ahirette kat kat verecektir. Sen söyleme, bırak. Biz söyleriz, biz anlatırız, biz hocalar deriz. Allah razı olsun. Bu camimizi dernek başkanımızın bahsetmiş olduğu o isimlerin hepsinden Allah razı olsun. Men bena lillahi mesciden benallahu fil cenne kasren buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne kadar güzel buyuruyor. 23 yılda 23 hadisi yoktur diyenlerin kulakları çınlasın. Benim peygamberimin Kütüb-ü Sitte 6 hadis kitabında binlerce hadisi var ve yine Muvatta ve Müsned diye 9 hadis kitabı var. Ankara Müftüsü olarak ben bu hadislerin meşhuruna da, hasenine de, sahihine de, hatta zayıfına da iman etmişim. 23 yılda 23 hadisi yoktur diyenlerin kulakları çınlasın. Peygamberimin bütün hadislerine iman etmişim. Mevzu diyorsalar zaten mevzuları biz hadisten saymıyoruz. İşine bak kardeşim. O yüzden benim peygamberimin 23 yılda 23 hadisi yoktur demek çok veballi bir iştir. Sen milattan önce yaşamış Eflatun'a, Sokrat'a, Aristo'ya yüzlerce söz atfedeceksin ki atfet, bir şey demiyorum. Ama bunlar sahihtir, doğrudur diyeceksin. Ama benim peygamberime gelince 23 yılda 23 sözü yoktur diyeceksin. İşte peygamberin bir hadisini daha rivayet ediyor, diyorum ki men bena lillahi mesciden benallahu fil cenne kasran, her kim yeryüzünde bir cami yapar, yaptırır, sebep olur ise Allah da ahirette ona köşkünü verir diyor. Köşk yapar, al dünyada yaptığının karşılığı burada sana budur der. İsmini beyan etmiş olduğu başkanımın, kardeşlerimin hepsinden hayatta olanlara Allah uzun ve bereketli ömür versin. Ahirete göçenlere de Allah rahmet eylesin inşallah. İşte böyle külliyeler Allah'ın lütfuyla cami cem eden, toplayan yerdir. Birlik ve beraberlik yeridir. Muhabbet yeridir. Ve bu haftada tevafuk odur ki camiler haftasıdır. Din görevlileri haftasıdır. Hocalarımızla beraber 150 bin hocamızla beraber Ankara'da 7800 hocamızla beraber hocalarımız camilerin minberde hatibi, kürsüde vaizi, mihrapta imamıdır ve cemaatin önderidir Allah'ın izniyle. Öyle diyor Cemil Meriç. Namaz müminin psikoloğudur diyor. Zekat müminin sosyoloğudur diyor. Aman Allah'ım, şu tespite bakın ne kadar güzel. O psikoloğa bu psikoloğa gideceğim diye uğraşma hanımefendi, beyefendi. Senin en başta psikoloğun Allah'ın ayetleri, peygamberin hadisleridir. Alnını ayakların hizasına götür secdeye. Sübhan Rabbiyel Ala de. Orada sen Rabbinle baş başa olmanın halavetini, tadını, ruhi tezkiyesini göreceksin. Huzur ve mutluluğunu yaşayacaksın. Yeryüzü huzur mu arıyor? Huzur camide cemaatin arasında olmadadır.
Genç kardeşim, huzur akşamları annenin babanın dizinde oturmandadır. Huzur meyhanede, şu hanede, bu hanede değil, ailenle, çocuğunla, çocuğunla beraber evde oturmandadır. Huzur 14 asır evvel Bilal-i Habeşi'nin hayyalel felah, hayyalel felah, hadin huzura, hadin huzura nidasına, çağrısına kulak vermendedir. Huzur alnını ayakları hizasına götürüp Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala. Allah'ım ben hiçbir şeyin karşısında böyle eğilmedim ama senin karşında alnımı ayaklarım hizasına götürüyorum. Hiçbir makamın, mevkinin, paranın, pulun karşısında. Ama ne olur Allah'ım Subhan Rabbiyel Ala, sen o kadar büyüksün ki ben o kadar küçüğüm ki küçüklüğümün ifadesi beni kulluğuna kabul eder misin diyoruz. İşte cami, işte mescit, işte secde yerleri, buluştuğumuz yerler, kaynaştığımız yerler. Allah yapanlardan yaptırana da razı olsun. Pursaklar ilçemizde ben gençliğimde yıllar önce Keçiören müftülüğü yaptım 2002'li yıllarda 3 yıl kadar. 20 yıl geçtikten sonra da büyüklerimiz lütfettiler. Ankara nasip oldu, geldik, beraber çalışıyoruz. Gelmiş burada ve burada bu güzel camide dernek başkanımın kendisi söylediği için söylüyorum. Başından sonuna kadar destek olmuş. Hay Allah senden de razı olsun. Evlatlarından da razı olsun. Ve bütün kardeşlerimden razı olsun. İsminden bahsedilen bütün kardeşlerimden Allah razı olsun. Hele hele o rahmetli olan merhum iki minaremizde yapan böyle kalem gibi şairi hanımefendi Allah rahmet eylesin diyorum. Rabbim kabrini pür nur, makamını cennet etsin. İşte buyurun. Hanımefendiler bak arkadan nasıl dua. Ankara Müftü geldi sizinle beraber, size amin diyorsunuz bu duaya. Niye? Çünkü o kadar yerinde ve güzel bir dua ki sizin aminlerinizle onun kabri ne olacak biliyor musunuz? İnanmayanlar duysunlar, onlara hitaben diyorum. Kabir azabı yoktur diyenler duysunlar. El kabru ravdatun min riyadil cinan ev imma huffetun min huferin niran. Ya kabir cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Benim peygamberim her namazdan sonra elini açınca Allahümme inni a'udhu min azabil kabr. Azabil kabir ya Türkçe'ye girmiş, anlamıyor musun kardeşim? Azabı kabirden, kabir azabından sana sığınırım Allah'ım diyen bir peygamberin ümmetiyiz. İşte bu hanımefendinin bu minareler orada onun yanında şefaatçisi ve şahidi olacaklardır. Rabbim onun kabrini inşallah cennet bahçesine tebdil edecektir. Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Her gün türlü sebeplerden dolayı yemek yapamayan 250 ihtiyaç sahibi ailemize her gün sıcak yemek kapılarına kadar götürüp teslim ediyor. Rabbim bu mabetlerin sayısını artırsın inşallah. Biz de vatandaş olarak bu mabetlerin içini doldurarak görevimizi yerine getirelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Pursaklar.
Çok teşekkür ediyoruz değerli hocalarım, değerli abilerim. Ağzınıza sağlık. Gerçekten bizim söyleyemeyeceklerimizi sizler ifade ettiniz. Camimizin temelinin atıldığı 2014 yılından bu yana temelinde harcı olan bütün hayırseverlerimize, başta çok değerli, ben 3 yıldır şahidim, dernek başkanımıza, yönetimine, ilçe belediyemize, daha önceki dönem Büyükşehir Belediye'mizin çok katkıları olduğunu biliyoruz, Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Ama belki de bunun yanında çok değerli Pursaklar'ın kurucu müftüsü, değerli Cemal Hocama, çok değerli müftümüze, Nihat Hocama ve emeği geçen bütün hemşerilerimize, bütün cemaatimize şükranlarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Gerçekten çok güzel bir eser. Sadece bir camiden öte bir külliye. Sayın Başkanımız söyledi. Belediyemizin burada bir aşevi var, müftülüğümüzün Kur'an kursları var. Hepsinin güzel hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Özellikle tabii Yıldırım ailesine de ben de şükranlarımı sunuyorum. Sayın Dernek Başkanımız her seferinde bunu özellikle vurguladılar. Ve diğer hayırseverlerimize de tabii ki şükranlarımı sunuyorum. Camimizin cemaatimize, mahallemize, ilçemize ve bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Evet, yine çok değerli bir ismi şöyle güçlü alkışlarınız eşliğinde sahneye teşriflerini arz edeceğim. Cemal Çıkrık Hocam, kurucu ilçe müftümüz, caminin temelini birlikte atmıştık. Hiçbir uçak havada kalmaz demişti. Evet, havada kalmadı hocam, bugün inşallah açıyoruz. Yine Adnan Beker Beyefendi ama programından dolayı aramızdan ayrıldı. Kendilerinde plaketi vardır. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Kıymetli kaymakamımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi plaket takdim etmek üzere Pursaklar Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Ahmet Öztürk Beyefendi'yi plaketini almak üzere Pursaklar İlçe Müftümüz Sayın Nihat Sevil Hocam'a şöyle güçlü alkışlarınıza sahneye teşriflerini arz ediyorum. Pursaklar Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Hamdi Keskin Beyefendi de temelden bugüne kadar çok ciddi emekleri vardır. Evet, plaketini almak üzere kendilerini sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Plaket alanları ve verenleri de tebrik ediyoruz. Yerlerimizi alıyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Evet, Ankara İl Müftümüz Sayın Hasan Çınar Beyefendi, Cemil Yıldırım Beyefendi'ye bir plaket, bir de takdirname takdim edeceklerdir. Lütfen buyursunlar şöyle çok güçlü alkışlar istirham ediyorum. Çok önemli bir isim Cemil Yıldırım. Böyle bir mabedin kazandırılmasına çok ciddi katkılar var. Allah kendilerinden razı olsun. Yıldırım ailesine teşekkür ediyoruz. Bir de tablomuz olacak. Evet, takdirnamemiz olacak Sayın Müftüm tarafından takdim edilecek. Muhtarım bana liste getir. Liste getir. Ben isimleri okuyayım, sen hemen takdim et. Evet. Yıldırım ailesi, Yıldırım ailesini alalım şöyle. Evet. Teşekkür ediyoruz. Sayın Müftümüzün takdir beratını plaketleriyle birlikte takdim ediyorlar. Ankara İl Müftümüz takdim ediyorlar. Cemil Yıldırım ve Yıldırım ailesi, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Listeyi alabilir miyim? Listeyi alabilir miyim? Ben listeyi okuyayım ya da isme göre mi okuyalım buradan?
Şunu da ben.
Evet. Yine Yıldırım ailesinden Erdoğan Yıldırım Beyefendi'nin plaketini de Sayın Ankara İl Müftümüz Hasan Hocam takdim ediyorlar.
Senin emeğin çok. Ben daha çok senin emeğin var.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Sayın Hocam sizlere de teşekkür ediyoruz. Şerafettin Bey, siz burada kalırsanız plakete devam edeceğiz. Ben isimleri şöyle hızlı bir şekilde okuyorum. Artık programın yavaş yavaş sonuna doğru geldiğimiz şu zamanda. Evet, plaketini almak üzere Sayın Hatice Yılmaz hanımefendinin merhum Doktor Neşe Toker hanımefendi. Lütfen sahneye teşriflerini arz ediyoruz. Plaketini takdim edeceğiz.
Herhalde gelmemiş.
Hüsamettin Sancar merhum yine aynı aileden. Burak Gökdoğan, Recep Çetinkaya, Metin Ulu, Mümin İçar, Erhan Karabağ, Sayın Seyit İmir, Sayın Seyit Reşadi.
Gidiyoruz. Gidelim hocam. Gidelim. Nerede araba? Burada araba hocam. Çıkıyor.
Açılış.